Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda Yusuf var. Evet, Blockman Go videoları çektiğimiz Yusuf var. Daha dükkan yenilenmedi ha. Saat on bu arada. Sabahın onu. Sabahın onunda video çekiyoruz. Evet. Ana El Primo iksir içir, içerse ne olur? Al bu olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar noobluğumuzu gene belli ettik. Neyse. <laughs> Abi ya. Neyse arkadaşlar, siz şimdi yorumlara pro oynuyorsun, ay noob oynuyorsun falan yazmayın. Direkt pro oynuyorsun falan yazın da teselli olsun. İkimiz de e, enerjili olduk. Orada yeni kalktım demeyeyim yani. Daha yüzümü yıkadım da yani şimdi. Neyse, sabahın köründe sesim biraz kötü gelebilir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz altmış taşım var. Ee, şuraya kadar gelip yüz seksen taş yapacağım ve Brawl Pass'i alacağım. O zamana kadar da buradaki kutuları falan biriktireceğim. Onu da video çekeceğim arkadaşlar. Sizinle birlikte Brawl Pass'te kutu açılımı videosu çekeceğiz. Ne yazmış bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu böyle triplere giriyor, anlamıyorum. Neyse. Yok yazalım. Tamam. Şimdi e, güzel oynadığım bir karakter almam lazım. Ya, Bo'yla güzel oynuyorum aslında da işte harita birazcık değişik geldi bana. Oha. Usain Bolt olduk. Ona. Ona ölme. Ya niye gidiyorsun üstüne ya? Oha, artı bir yedim. Tamam. Tekrar oyna verdik. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz videoyu ya. Bu arada dokuz bin kupaya çok yaklaştım. Oradaki mega kutuyu da saklayacağım ha. Brawl Pass alana kadar hiçbir şey, hiç kutu açmayacağım. Oha! Sonlarını getirdi adamları. Manyak herif. Bana ver. Gel lan buraya. Hesaplaşmaya kaldık.
Güzel aldım. Ee, ama şu Nita'yı alabiliriz. Ananız. Oha, tek attı. Abi kaçayım derken tek attı ya. Ya Nita. Tamam, hiç kimseye bulaşmayacağım ben ya. Çünkü bulaşınca öldürebileceğim dediğim kişiler beni öldürüyor sürekli. Ya Pro Gamer gel. Evet. Pro Gamer öldü. Oo, orada iki tane beleş kutu var ha. Bunları almam mı ben? Almam tabii ki lan. Nasıl alayım? Seni boğarım. Şunları al. Şunları. Öleceğim ha. Öldüm lan. İnşallah güzel olur. Orada on dakika olmuş video. Şuradan da bir şeyler alalım bak gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar Blockman Go'da iyi oynayabiliriz. Neyse bu konuyu kapatalım ya artık. Arkadaşlar bu arada Blockman Go'ya geri dönüyorum videosu istiyor musunuz? Evet, Murat isimli kardeşimiz bunu çok istiyordu. Yani oyundaki bir arkadaşım. Böyle video çek diyordu. Ee, tabii o zamanlar imkanım yoktu. Şimdi imkanım var. Öyle bir video çekerim. Abi bu teralar çok tehlikeli. yedi yüz on yedi vuruyor. Bir bakalım. Ya bol pek gitmez gibi geliyor burada. Çünkü mayınları fazla patlamaz diye düşünüyorum. Ama neyse. Öf. Kardeşim daha yeni başladık. Bismillah dedik. Dur bir ya. Şunu al. Ben de şunu alayım. Hı. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın bu arada. Daha fazlası gelecek. Şunu bir kapayım hemen. Bekle geliyorum. Şunu alıp. İntikam. Seni Colt mu öldürdü? Colt'u da öldürdü. Sıkıntı yok. Tamam öldüremem. Tamam. Evet. Çünkü enerjimin süresi bitti. Allah belanı. Lan sekiz bit. Lan sık. Pro Gamer. Heh, helal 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 helal. Tamam çok güzel. Harika. Hayatımda oynadığım en pro oyun olabilir. Şuraya bir kapan kuralım. Ana. Dur dur. Lan daha beş takım mı var? Oha daha demin. Daha demin burada herkes öldü lan. Neredeyse. Burada kıyamet koptu. Daha beş takım mı var? dört takıma inmiş.
Dur kal. Kal. Kal geç. Tamam aldık. Bu arada kill çalmış gibi olmayayım da yani kill'i bana saydı. Astaret. Bu çok pis vurur. Yani çok pis vuruyor. Yani şimdi oğlum şimdi ne alaka diyorsunuz? Değil mi? Nani bende de var bu arada. Mortis'im var. Nani'm de var. E, kutu açılımı yapacağım videoda Brawl Pass alacağım için otomatik olarak Surge'üm de olacak. Ah, ah. Dur şurada. Tamam, aldım o adamı da. Herkes yük için birbirini yiyor bu oyunda. Hayır Crow o sana yakışmaz. Tamam çok güzel. Abi ölüyorum. Bak sekiz bit oradan kaçamaz. Tamam hesaplaşmaya kalk. Harika. An dur dur dur. Pro Gamer geliyor. Dur Pro Gamer. Ölme sakın. on iki yüküm lan. Aslında ben bunlara da alsam alırım. Hayırdır El Primo. Kime şekil yapıyor? Videoyu bitiriyorum yazıyor. Evet arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. E, daha çok Yusuf'la Brawl Stars ya da Blockman Go videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, abone olmayı da unutmayın. E, yakında beş yüz abone olacağız bu arada. Sizin aboneleriniz sayesinde olacak bu işler. Ve siz bana destek verdikçe ben daha güzel videolar, sizin istedikleriniz ve e, daha iyi şeyler çekmeye başlayacağım. Evet, kahvaltıya gidiyorum zaten. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.